Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere akşam yemeği için çok güzel e, bir tarif vereceğim. Etim sekiz yüz gram etim var. iki yüz gram kuyruk yağım var. Domatesim, biberim, soğanım, patatesim var. Şimdi ben öncelikle kuyruk yağını e, ta, e, tavaya koyacağım. Yağımıza bir çay kaşığı tuz attık ve böyle çok güzel kızardı, bu eridi. Şimdi bunu bir kaba alacağız, boşaltacağız. Yağımızı süzdürdüm, tencereye aldım. Bunu sonra ekleyeceğim. Şimdi şeyime, etimi alıyorum tavama. Bu et kısık ateşte sulanacak şimdi. Etimiz suyunu saldı. Bu suyunu çekecek bir güzel. Kısık ateşte olunca yumuşar bu. Bu dana eti. Biz bunu kuzu etinde, koyun etinden yapıyoruz. O çok yumuşak oluyor. Dana etinin de antrikot yumuşak oluyor. Oradan aldım. İnşallah bu da yumuşak olur, güzel olur. Kuyruk yağıyla da lezzetlendiririz. Etimiz tam suyunu saldı. Bu yavaş yavaş bu suyunu çekecek. Bu suyunu çekerken ben de diğer zepselerini doğrayacağım. Hazırlayayım. Sızdırılmış olduğumuz kuyruk yağından azıcık döküyoruz. Kuyruk yağı olmayanlar tereyağı da koyabilir. Çok güzel lezzet verir. Şimdi doğramış olduğum iki tane soğanımı da şöyle Yağımıza tuz atmıştık. O yüzden tuzlu olmasın diye azıcık şöyle bir çay kaşığı kadar gelir gelmez tuz atıyorum. Soğanlarımız çabuk ölsün diye. Şimdi tuzuna da bakamayız.
Şöyle kavuracağız bunu. Bir tane kapya biber, bir tane de yeşil biber doğradım. Bunu kavuracağız çok güzel bir şekilde. Bu kavrulacak. Artık yemeğimize çok az kaldı.
Of of of. Ne geliyor?
Koku geliyor mis gibi.
Lezzetin sesi.
Evet. Biz bunları memlekette sacda, ateşte yapardık. O zaman mis gibi olurdu. Şimdi sacımız küçük olduğu için tavada yapıyoruz. Sacı da kapak yapıyoruz ona tavaya. Kullanıyoruz yani, saç tava oluyor adı. Adı kabından belli. Bir yemek kaşığı tatlı biber koyuyorum. Rengini kızartsın diye. Çünkü bizim zaten yeşil biberlerimiz acı. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon. Bunu şöyle bir kavurayım. İki diş sarımsağımız da geliyor. Bunun adı saç tava. Et sote değil.
Bunlar böyle kavrulacak. Kavruluyor bunlar çünkü. Domates sosunda pişmiyorlar. Şimdi patatesimizi. iki tane orta boy patates. Onu da koyuyoruz.
Tavaya sığacak mı?
Sığar. Koyacağız hepsini.
Bayağı bol oldu.
Evet.
Kaç kişilik diyebiliriz?
Bunu
beş altı.
altı kişilik diyebiliriz. Çünkü zepsesi var.
Yağı az mı kaldı? Yağ mı ekleyeceğiz?
Yok şey, o zaman şey olabilir. Tereyağı veririm olmazsa. Yemeğimiz olmuştur. İsteğe bağlı. Azıcık domates koyabilirsiniz. Domatesle böyle koyuyoruz. Bu etlerle, bu yemekle böyle kapatıyoruz. Buharla yumuşatıyoruz orayı, onu. Sert kalmasın diye. Buharıyla yumuşuyor. İki dakika sonra yemeğimiz hazır. Yemeğimiz pişti, hazır. Sacımıza aldık. Şöyle maydanozlarını da atıyoruz üzerine. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hayırlı iftarlar. Allah dualarınızı kabul etsin.